Musa yedi. Kahvaltıda yedi. Annesinin hazırladığı domateslerden yedi. Anneciğim büyüyor, nasıl nasıl büyüyor. Domatesler domatesler nasıl büyüyor. Domatesler domatesler nasıl büyüyor. Annesi aldı, domates fidesi aldı. Musa ile birlikte bahçeye diktiler. Annesi dedi, Musa'ya dedi, bu fideleri her gün sula dedi. Bu fideleri her gün sula dedi. Musa unuttu fideleri sulamayı. Babası fideleri sulamaya başladı. Musacığım unutma sorumluluğunu. Fideleri fideleri haydi sula. Fideleri fideleri haydi sula. Musa suladı, besmeleyle suladı. Fidelerini her gün her gün her gün suladı. Fideler büyüdü, domatesler oldu. Musa sorumluluğu yerine getirdi. Musa sorumluluğunu yerine getirdi.